Muğla'da kardeşinin tedavi ücretlerinin karşılanabilmesi için şarkı söylemeye başladığı eğlence mekanında hunharca katledilen 18 yaşındaki Zehra Bayır'ın adli tıp raporu ortaya çıktı. Türkiye'yi ayağa kaldıran cinayetin otopsi raporunda Bayır'ın başına sert cisimle vurulduğu, baskı sonucu da kaburga kemiklerinin kırıldığı belirtildi. Şırnak'ın Uludere ilçesinde 2 gündür kayıp olan 16 yaşındaki Firdevs Babat'ın cansız bedeni bulundu. Havuzda serinleyen kadın heykeline rujlu saldırıda bulunuldu. Antalya'da geçmişi 1930'lu yıllara dayanan, 1940 yılında ise dönemin valisi Haşim İşcan tarafından kamulaştırılarak Antalyalıların hizmetine açtığı Karaalioğlu Parkı'nda bulunan süs havuzundaki havuzda serinleyen kadın heykelinin dudakları, gözleri ve yanakları rujla boyandı ve tahrip edildi. Suudi kadına Twitter kullandığı için 34 yıl hapis cezası. Leeds Üniversitesi'nden tatil için krallığa dönen Suudi bir öğrenci, Twitter hesabı olduğu ve muhaliflerle aktivistleri takip edip retweetlediği için 34 yıl hapis cezasına çarptırıldı.